Aile bir sistemdir. Sistemi oluşturan parçalar vardır. Ailelerin fonksiyonel olması, yani sağlıklı olarak hayatlarına devam etmesi en büyük isteğimizdir. Çünkü aile toplumun en küçük yapı taşıdır. Zaman içerisinde ailelerinde fonksiyonlarını kaybettiklerini, daha sağlıksız dinamiklerle yaşamaya çalıştıklarını görüyoruz. İşte aile danışmanlığı tam da burada devreye girer. Aile danışmanlığında aileyi tekrar fonksiyonel hale getiririz. Problemleri çözme, duyguları paylaşma, var olan sorunları yeni ve güçlü özelliklerle devam ettirebilme, birbirlerine güven sağlayabilme ve rolleri özellikle belirleyebilme. Anne, baba, çocuk, bazen başka bir aile büyüğü de dahil olarak geniş bir aileyi oluşturur. İşte aile danışmanlığı sürecinde ailedeki bütün rollerle ilgili olan kişileri, anneyi, babayı, çocuğu ve ailede yaşayan başka kişileri terapi sürecine dahil ederiz ki hep birlikte hareket ederlerse ve ortak çözüme ulaşabilirlerse o zaman daha fonksiyonel bir şekilde yaşamlarına devam edebileceklerdir.